Benziyorsun sen de ne güzellik var, maymuna benziyorsun.
Çarşı biber kaynana, ne bu haber kaynana. Oğlum beni ev aldı, çatlak patlak kaynana.
Başı saçaklı gelin, ipten kuşaklı gelin. Dün geldin karı oldun, leylek bacaklı gelin.
Kaynanamın kelini, gelin verir yemini. Dırdır etme kaynana, akrep soksun dilini.
Seni gavurun kızı, ahıra enmedin mi? O babanın evinde terbiye görmedin mi?
Taştan atla kaynana, keten katla kaynana. Oğlum beni boşamaz, yat da geber kaynana.
Gelin evde durmalı, konuşmayıp susmalı. Çok gezen gelinin bacaklarını kırmalı. Aman aman, ben ne ataşa düştüm. Gelin diye aldık yavrun kızını. Gavur olsa gene sümsük.
Ben sana ne ettim ana? Gene sabah sabah açtım bayramlık ağzını. Mübarek sadece bayramda açılsa iyi. Gece yatağında bile kapanmıyor. Rüyasında beni görüyor.
Tövbe estağfurullah, benim şansıma. Allah bana öyle bir gelin verdi ki dili üç metre, gezişi Erzincan depremi. Vay benim başıma. Bari boy pos olsa içim yanmayacak. Gelin de gül banda kütüğü.
Ana ben sana ne ettim ki? Saçımı süpürge ettim. Bu evde ben olmasam açıdan geberirsin.
Toprak baştan süpürge etmiş. Süpürgen de al da git, seni kim ne etsin öyle ilanın kızı.
Beni kimler istemedi ki? Ne doktorlar, ne mühendisler, ne avukatlar istedi. Ama ben hiçbirine vermedim. Senin mıymıntı oğlun neyine vurulduysan. Boyuna posuna galiba, boyu devrilsin. Mübarek oğlun kavak, bari kavaktan kereste oluyor. Senin oğlundan kereste bile olmaz. Ben elimi sallasam ellisi.
Peh, doktorlar istemiş. Sanırım doktorlar dediğin hastanedeki çaycılardır. Toprak baştan ben bu yaşta elimi sallasam.
Elin kolun kırılsın he? Elini sallasaymış. Cadı elini kaldıracak hali yok. Benim başıma evlenmeye çıkıyor. Anlayacak seni kim ne etsin?
İnsan sabah erken kalkar, bir işin ucundan tutar, mali alaflar, milletin mali bayıra çıktı, bizim gelin de mallar da ele yatıyor.
Tövbe tövbe.
Bizim gelin saat on birde kalkar, kahvaltısını etmeden püf cigarasını yakar. Sanki sosyete anam sabahtan akşama kadar mıymıntı mıymıntı gezer. Kalk kız, her taraf battı, seni ile vuracak.
Ben sana ne ettim ki ana?
Daha ne diyorsun kızım? Bir diyerim, on diyersin, on diyerim, bin diyersin. Daha bıktım usandım anam vay.
Kalk kız ağırdan çay getir. De kalk hele.
Buyur ana, çay mı isteyin? Zuhoviç, emredi ki kurtulak, buca değil, toprak bile kabul etmez.
Aman aman, mahsustan getirdi kaynar çayı da ayağıma töktü. Ayağımın parmağını yaktı, gördün mü?
Kim töktü? Sen töktün çayı.
Ben töktüm. Kız Allah belanı vermeye görüyor mu iftiray?
Tabii sen töktün. Ana seni eller ala, bela yanmadı ki püsküllü bela.
Kız sen tökmedin de kendi kendine töküldü he mi? Kız muradis olacak. Herifin doğrudan gelecek. Kalk oradan bir kere göç yap da yiyak.
Mübarek, benim başıma kaynana değil padişah. Emir vermeyi bileyim.
Kele göze bak kendinden benzemiş, tuz kökü olmuş. Sen beni zehirlersin. Sen istediğimiz güne lanet olsun. Sen isteyen günü gözlerim kor muydu da o sıfatın göremedim. Yeter oğul, ben bıktım usandım bu Poskovli'nin kızından. Pılısını pırtısını toplasın geçsin bu acısı.
Sen Poskovlu'ya kurban ol. Ben senin mıymıntı oğluna kalmadım. Ben kendim babamın evine giderim. Çocuklar da sizde kalsın. Sen uyu kaynana.
Biz de sabah elden bir kız alırız. Bu yerde kalacaktan kurtuluruz. Cehenneme kadar yolun var, atla git.
Ahan gelirim de kurtul.
Ece bu Poskovli gelin gerçekten mi gitti? Çocuklar da bana bıraktı. Kız oğul gel, gel ben şaka etmiştim kız.